Jüpiter 5. evde. Jüpiter burada geniş bir aile ve yakışıklı, güzel çocuklar verecektir. Horoskopta Venüs ve Mars zararlı bir açı yapıyorsa kişi bazen gelgeç sevdalı ve vefasız olacaktır. Pek çok aykırı kişilerden arkadaşı olur. Zevk düşkünlüğü, oyun, kumar ve eğlence, ziyafet meyli vardır. Bu konum bir banker, tiyatro veya eğlence dünyası yöneticisi için favoridir. Jüpiter'in bu konumda güçlü olması kişiye dünyevi servet ve kazanç ile ün ve şöhret vaat eder. Zevk ve eğlenceyi seven kişilik talihinin de parlaklığı ile rahat bir hayat yaşar. Biraz bencillik varsa da kişi başkalarına yardım edecek iyi kalpli birisi sayılır. Ama bunu gösterişli biçimde yapar. Eğer Mars zararlı görünümde veya zayıf ise ve 5. evin yöneticisi ise kişi servetini yitirme veya eksiltme riski ile karşılaşacaktır. Fakat yine de çeşitli talihli fırsatlar ele geçirecektir. Bu evde Jüpiter ayrıca zengin bir evlilik işaret eder. Para veya servet aşktan daha önemli sayılacaktır.